Hayır, orada karar veremiyorum dedi ya.
Ha, işte öyle bir şey oldu.
Burada karar vermem lazım dedi.
Evet, Marmaris burası. Çok güzel bir yer. Yağmur yağıyor şu an. Yağmur başladı.
Aleykümselam. Neresinde yaşadın? Şu an çok fena yağmur başladı. Şurada ağacın altına gireyim. Çarşıda. Ben de şu an çarşıdayım. Kapalı çarşı, evet. Kapalı çarşı. Burası. Şuranın arkası. Yok, burası Marmaris. Marmaris merkez. Çok güzel bir yerde. Şansa yağmur başladı. Fazla gezemiyorum. Yağmur bayağı şiddetlendi. Mecburen kapalı çarşıya gireceğim. Ee, Evet, burada dün çok e, şiddetli yağış oldu. Dereler falan taşmıştı. Bayağı bir şiddetli yağış oldu. Dün çok fena yağmur yağdı.
Yo, burası da bayağı boşaldı. Var, biraz kalabalık var yine de. Yine de biraz hareket var. Az olsa hareket var. Bugün yağmurlu yağmurlu olmasa daha kalabalık. Burada geçen haftaya kadar bayağı bir kalabalık vardı. Ee, bir haftadır çarşıya çıkmıyordum. Bayağı bir sakin olmuş. Çok böyle hareket de eskisi, yani yaz hareketi yok tabii doğal olarak da. Yine de kalabalık şu an.
Aleykümselam Ali, hoş geldin. Merhabalar. Yağmur yağınca kapalı çarşıya sığındım. Şansa çok fena yağmur başladı. Burası muhtemelen senin yaşadığın yer. Normalde bu aylarda buralar kapanırdı. Bu yıl biraz uzadı. Ömer kardeşim çok teşekkür ederim. Şansa yağmur yağdı aslında. Daha çok bir yer gezmek istedim. Tam dışarı çıktım, yağış başladı. Yoksa baya bir güzel bir şeyler çekmeyi düşünüyordum. Çok fena yağmur başladı.
Onları, onları bıraktım.
Evet, eski, çok eskini bilmiyorum ben. Ee, Marmaris çok e, iki bin on dörtten sonrasını biliyorum. iki bin on yediden beri burada yaşıyorum. Marmaris e, çok değişti ve çok büyüdü. Aleyküm selam. Teşekkür ederim. Nergis. Teşekkür ederim. Aslında daha çok gezmek istiyordum. Yağmur başlayınca kapalı çarşıya kaçtım. Didim'e yolun düşerse aslında biz bu hafta sonu Didim'e gelmeyi düşünüyorduk. Ömer, yalan söylemeyeyim. Ee, ben, oğlum ve eşim Didim'e gelmeyi düşünüyorduk. Ee, yağış var gözüküyordu. Okullar tatil olunca belki Şubat tatilinde gelme gibi bir niyetim olabilir. Ee, Didim'i çok methediyorlar. Didim gerçekten güzel bir yermiş anlattıklarına göre ama hiç görmedim. Belki de Türkiye'de görmediğim yerlerden bir tanesidir. Çok yer gezdim ama Didim'e hiç yolum düşmedi. Ama bizim normalde planımız hafta sonu Didim'e gelmek vardı. E, o da şansa yağıştan dolayı olmadı. Nergis, neler yaşa- yazdın anlamadım pek ama yazdık, yazdıkların hiç hoşuma gitmedi. Yarın gelme şansım yok. Okullar açılıyor. Çocuklar okula gidiyor. Biraz zor. Ben de çalışıyorum maalesef. Her zaman izin alma şansımız yok.
Kum, Kum Beach. Yolum düşerse kesinlikle gelirim oraya. Özellikle orayı arayıp sorarım, bulurum. Ama gerçekten Didim'e gelme gibi niyetim var. Yağmur durmayacak gibi burada rehin kaldım. Ee, Elbistanlı, yengem de Elbistanlı, amcamın eşi Elbistanlı, Büyük Yapalak'tan. Ee, köyün adını tam hatırlamıyorum. Ama Büyük Yapalak olduğunu çok iyi biliyorum. Baş tacısın. Çok teşekkür ederim.
Mesela çok var. Şu anda memnun. Ufak tefek şeyler olsa da bunlar ona bağırıyor. Niye böyle?